Merhabalar, hoş geldiniz. Yaklaşık 4-5 gündür video atmıyordum. Çünkü bu 4-5 gün boyunca bir video hazırlamaya çalışıyordum. Video bir inceleme videosuydu. Geçen cuma La Casa de Papel Kore yayınlandı. Bu dizinin incelemesini yapmıştım. Yaklaşık 20 dakikalık olan bir videoydu. Ve toplam 238 tane görsel kullandım. Ancak bir sürü aksilik çıktı. Videonun metnini yazdım. Mikrofonum arızalandı. Daha sonrasında yaptığım ses kayıtları silindi. Ses kaydını baştan aldım. Bu sefer video editini yapıyordum. Kullandığım edit programı çöktü. En sonunda nihayet videoyu hazırladım. Ama bu sefer ses kayması oldu. Ses kaymasını düzelteyim derken videodaki bütün görseller silindi. Böyle böyle daha saymadığım birçok aksilikler yaşandı. Ben de artık dedim kendi kendime, demek ki bu videonun yapılmaması gerekiyor. Olmuyorsa zorlamamak gerek vesaire. Bilmiyorum ne alakaysa bunları size söyleyesim geldi. Neyse, gelelim bugün konuşacağımız konuya. Konumuz TÜRKİYE'DE APOLİTİK olamamak. Yani siyasetle ilgilenmiyorum kardeşim diyememek. Evet, şu an bu büyük bir sorun. Gerçi ben bir insanın apolitik olmasını istemem. Çünkü kardeşim sen bir oy kullanıyorsun. Seçilecek olan kişi veya kişiler senin hükümetin olacak. Uluslararası siyasette seni temsil edecek. Senin apolitik olmaman gerek. Tabi bu benim kendi düşüncem. Ancak aman bana ne kardeşim ülkeden vesaire diyen insanlara da saygım var. Kendi görüşleri. Ancak Türkiye'de siyasetle ilgilenmiyorum diyen insan kalmadı diyebiliriz. 7'den 70'e herkes siyaset konuşur hale geldi. Sosyal medyaya giriyorsun. İnsanlar ne paylaşmış diye bakmak istiyorsun. Hop, karşına bir tane sokak röportajı çıkıyor. Neyse diyorsun. Daha sonrasında atıyorum X partisinin X milletvekili bir açıklama yapmış. Onu görüyorsun. Sonra Twitter'a giriyorsun. 10 tane hashtag varsa 8 tanesi siyasetle alakalı olan hashtagler. Peki bu durum neden? Yani insanlar neden bu kadar siyasete haşır neşir oldu? Önceden apolitik olan insanların sayısı belliydi. Az bir sayı falan da değildi. Şimdi durum böyle değil. Ya hadi yetişkin insanları bırak. Küçücük çocuklar nasıl siyaset konuşur hale geldi? Yani bu çocukların derslerine odaklanması lazım. Bilgisayar oyunları oynaması lazım. Bir spor ile ilgilenmeleri lazım vesaire. Ama ne oldu da bu çocuklar bu kadar siyaset konuşur hale geldi? Ben az önce bir insanın apolitik olmamasını isterim gibi bir şey söyledim. Ancak bu insanlar çocuk ise apolitik olsunlar abi. Neyse. Şimdi sizlere Türkiye'deki birçok insanın apolitik olmamasının sebeplerini söyleyeceğim. Ben tamamıyla kendi yorumlarımı anlatacağım sizlere. Katılırsınız veya katılmazsınız bilemiyorum. Bence şu an ülkedeki birçok kişinin siyasetle ilgilenmesinin birinci sebebi ekonomi. Yani çünkü ekonomimiz iyi değil. Bu acı bir gerçek. Bu durumda insanlar şunu diyor. Ya bir sıkıntı var burada. Benim alım gücüm neden düşüyor? Bir ay önce atıyorum 10 liraya aldığım ürünü bu ay ben neden 15 liraya alıyorum vesaire. Ve bu insanlar bu durumu sorgulamaya başlıyor. Yani bu durumun sebebini arıyorlar. Ve bu sebebi de siyasette arıyorlar. Çünkü bu durumu sadece kendileri yaşamıyor. Ülke yaşıyor. Ve doğal olarak siyaset ile ilgilenmek zorunda kalıyorlar. Bakın bugün Türkiye'de en apolitik olan bir insanın bile bir siyasi düşüncesi var. Eskiden böyle değildi. Çünkü eski yıllarda ekonomimiz biraz daha iyiydi. Hatta bazı Avrupa ülkelerinden bile iyiydik. Mesela benim bazı akrabalarım Bulgaristan'a alışverişe giderlerdi ucuz diye. Ama şimdi Bulgarlar Türkiye'ye alışverişe geliyor. Çark tersine döndü diyebiliriz. Tamam kardeşim, hadi yetişkin olan insanlar ekonomiden dolayı apolitik olamıyorlar. Siyasetle ilgilenmek zorunda kalıyorlar. Peki çocuklar neden ilgileniyor? Çünkü çocuklar da bu durumu yaşıyor. Mesela birkaç ay öncesinde bir video görmüştüm. Bir kız çocuğu sanırım lise sınavına hazırlanıyor kendisi. Sokak röportajında test kitaplarının pahalılığından bahsediyor. Bu çocuğun bu konular hakkında konuşması mı gerek şimdi? Bu çocuğun derslerine odaklanması lazım.
Ama nasıl odaklansın? Çevresindeki çoğu yetişkin insan siyaset konuşuyor. İnternete girse siyasi video çıkıyor karşısına. Bazı ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Hamburger yemek istiyor mesela ama hamburger fiyatları her geçen gün yükseliyor. Bu çocuk da doğal olarak siyaset ile ilgilenmek zorunda kalıyor. Çünkü sorguluyor kendi kafasında. Ulan evet bir sorun var burada diyor. Sadece bu çocuk için demiyorum. Genel söylüyorum. Belki de bu çocuk böyle değildir. Ama görünen köy kılavuz istemez. Artık küçücük çocuklar bile siyaset konuşur hale geldi. Şimdi gelelim Türkiye'de birçok insanın apolitik olmama sebeplerinden ikincisine. Halkın birçok konuda farklı kutuplara ayrılması. Temel olarak bu ayrılma ise laikler ve muhafazakarlar arasında olan bir ayrılma. Aslında bir nevi Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri bu ayrılma var. Hatta bazen durum çok ileri gitmiştir. Mesela Şeyh Said isyanı, bunun dışında Madımak Oteli'nin yakılması vesaire. Bir taraf temelinde dini bir yönetim isterken, yani İslam'ın siyasette olmasını isterken, diğer taraf ise din ve devlet işlerinin ayrılmasını istiyor. Yani laiklik. Evet, şu an Türkiye laik olan bir ülke. Ancak uzun yıllardır laikçiler ve şeriatçılar arasında bir çekişme var. Hatta 28 Şubat süreci bu durumu özetler. 28 Şubat'ı bilmiyorsanız anlatmayayım. Çünkü bayağı uzun olan bir konu. Kısaca anlatılabilecek bir şey değil. Neyse. Artık bazı insanlar sokakta başı açık olan bir insan gördüğünde bak bu kesin X partilidir diyor. Bazıları da bak bunun başı kapalı ya da sakalı uzun. Bu kesin Y partilidir diyor. İnsanlar birbirlerini belirli bir kalıba sokuyor. Hatta bu çok ciddi boyutlara geldi. Sadece kullandığınız küçük bir cümlede bile birçok insan size X tarafını mı destekliyorsun yoksa Y tarafını mı destekliyorsun diye soruyor. Tabi yaşanan bu olaylardan dolayı da birçok insan siyaset ile ilgileniyor. Çünkü birisi o kişiyi belirli bir kalıba koymuş. Bu insan da ister istemez konulduğu kalıbı araştırıyor. Kendisi gibi düşünen insanlarla beraber takılmaya başlıyor. Birçok insan oy kullanırken bu kişi benim devletime, bana ne gibi katkıları olabilir diye düşünmekten ziyade bunun ideolojisi budur deyip öyle oy veriyor. Evet, seçimlerde aday olan kişilerin ideolojilerine vesaire tabii ki de bakılır. Ancak genelde ülkelerde bir ideoloji diğer ideolojiyi çok feci bir derecede baskılar. Bugün Amerika'da komünizm ideolojisini benimseyen bir siyasetçi başa gelebilir mi? Veya şu an Avrupa'da bir dini ideolojisi olan bir parti iktidara gelebilir mi? Ya da o Almanyalı ressamın ideolojisinde olan bir parti iktidara gelebilir mi? Kim olduğunu biliyorsunuz değil mi? Kendisinin ismini kullanmak YouTube'da yasak ama siz anladınız. Eğer hala anlamadıysanız 2. Dünya Savaşı'ndaki komik bıyıklı adam diyeyim. Evet, dediğim gibi birçok ülkede bir ideoloji diğer ideolojiyi baskılıyor. Ancak ülkemizde bu durum pek mümkün değil gibi. Zaten zamanında sağ sol diye ayrımlar vardı. Nice insanlar, gençler bu uğurda canından oldu. Sağcısı da solcusu da genç yaşında toprağın altına girdi. Bugün ise temelinde ülkemizdeki insanlar bence laikçi ve şeriatçı olarak ayrılıyor. Doğal olarak birçok insan da bu durumda apolitik olamıyor. İstese de olamıyor. Bugün birisiyle tanışsanız, flört etseniz konu direkt siyasete gelecek. İşte ekonomiden konuşacaksınız, siyasiler hakkında konuşacaksınız vesaire. Yani arkadaşlar ben böyle düşünüyorum. Bu tamamıyla benim kendi düşüncelerim. Katılırsınız, katılmazsınız bilemiyorum. Ancak birçok insanın benim gibi düşündüğünü düşünüyorum. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Orada sizlerle beraber tartışalım. Kendinize cici bakın. Videoyu beğenirseniz mutlu olurum. Öne falan çıkarım mis gibi. Hoşça kalın.